Evet, bu bizim bahçemiz. Evimizin balkonunda. Şöyle küçük saksımız var. Orada da var. Biraz daha saksı getireceğim. Ona da ekeceğim.
Bak bunlar benim eski bebişlerim.
Evet, onlar Umut'un tohumdan yetiştirdiği fasulyeler.
Fasulye değil baba onlar.
Şu çiçek. Şu var ya bak.
Ha, en arkadaki mi?
Hayır hayır, şu şu.
Bu.
Evet, o çiçek. Diğerleri fasulye. Arkadaki de biber. Burada
Görürsün baba, bu fasulye değil. Bu fasulye değil, büyüdüğü için zaten.
onları ben ekmiştim oraya Umut.
Harbi.
Burada bakın domateslerimiz var. Salatalık var. Salatalık, domates, reyhan, yeşil soğan.
Bak bunun bu ne?
Şurası maydanoz. O bir tane biber yaptım böyle. Hani bir arkadaşınıza falan vermek isterseniz diye. Burada patateslerimizi görüyorsunuz.
Murat'a verin.
Çiçek açmış. Yakında bunlar çiçekleri kurduktan sonra, yaprağı kurduktan sonra bunu patatesten çocuklar toplayacak. Böyle küçük bir bahçe yaptık. Aslında her evde, özellikle apartman şeklinde her evde böyle küçük bir hobi bahçesi gerçekten insanın stresini arıyor.